Örnek. A noktası eksi 1 virgül eksi kök 3 koordinatları ile verilen bir nokta orijin etrafında pozitif yönde 150 derece döndürülürse elde edilen noktanın koordinatları nedir? A noktası x virgül y şeklindeyken orijin etrafında yani pozitif yönde alfa derecelik bir dönme ile oluşan yeni nokta A üssü noktası, o da koordinatları x üssü ve y üssü olan bir nokta olsun. Burada x üssü yani apsis x çarpı kosinüs alfa eksi y çarpı sinüs alfa ile ordinat yani y üssü x çarpı sinüs alfa artı y çarpı kosinüs alfa formülleriyle bulunur. Şimdi bu değerleri yerine yazalım. X üssü eşit. X noktanın apsisi eksi 1, kosinüs alfa, kosinüs 150 derece, eksi y koordinat ordinatı eksi kök 3 çarpı sinüs alfa, sinüs 150 derece. İşleme devam edersek eksi 1 çarpı kosinüs 150, ikinci bölgede kosinüs eksi 180'e tamamlayan açı değeri 30 derece olduğu için eksi kosinüs 30 yazarız. Bu çarpım artı kök 3 çarpı sinüs 150, ikinci bölgede sinüs artı ve 180'e tamamlayan değeri 30 derece olduğu için bu işlemle çarparız. X üssü eşittir artı kosinüs 30 yani kök 3 bölü 2 artı kök 3 çarpı sinüs 30 1 bölü 2, 2 tane kök 3 bölü 2 ya da kök 3 olur. Demek ki dönme sonucu oluşan noktanın apsisi kök 3 olacaktır. Şimdi ordinatına bakalım. Y üssü apsisimiz eksi 1 çarpı sinüs 150 yani artı sinüs 30 artı ordinatımız eksi kök 3 çarpı kosinüs 150 yani eksi kosinüs 30 derece. İşleme devam edelim. Y üssü eşit eksi ve sinüs 30 1 bölü 2 artı kök 3 ve kosinüs 30 kök 3 bölü 2 ya da y üssü eşit eksi 1 bölü 2 artı 3 bölü 2, 2 bölü 2 ve 1 olur. O halde oluşan A üssü noktasının koordinatları kök 3 ve 1'dir.
Örnek: Y eşit x kare eksi 3x eksi 4 parabolünün x ekseni boyunca pozitif yönde 2 birim ötelenmesiyle oluşan parabolün denklemi nedir? Parabol üzerindeki bir nokta A x virgül y noktası olsun. Bu x ekseni boyunca pozitif yönde, yani artı yönde 2 birim ötelenerek oluşan yeni nokta A üssü noktası x artı 2 virgül y şeklindeki bir nokta olur. Şimdi A üssü noktasının koordinatlarına x üssü ve y üssü dersek, x üssü x artı 2'ye, y üssü y'ye eşit olur. Buradan x ve y'leri yalnız bırakalım. X eşit x üssü eksi 2, y eşit y üssü olur. X ve y parabol üzerindeki noktanın koordinatları olduğu için denklemlerini sağlayacaktır. Parabol denkleminde y yerine y üssü, x yerine de x üssü eksi 2 yazabiliriz. O zaman x üssü eksi 2'nin karesi eksi 3 çarpı x üssü eksi 2 ve eksi 4 şeklinde bir denkleme ulaşırız. Artık herhangi bir x ve y değeri için bu denklemi şöyle düzenleyebiliriz. Y eşit x eksi 2'nin karesi eksi 3 çarpı x eksi 2 ve eksi 4. Parantezleri açalım. Y eşit x kare eksi 4x artı 4 eksi 3x artı 6 ve eksi 4. Toparlarsak x kare eksi 7x artı 6 olur. Örnek 3x eksi 4y artı 12 eşit 0 doğrusu orijin etrafında pozitif yönde 270 derece dönerse hangi doğru elde edilir? Verilen doğru üzerinde bir A noktası alalım. A x virgül y noktası orijin etrafında pozitif yönde 270 derece dönmek yerine negatif yönde 360'a tamamlayan 90 derece dönmeyi tercih edebiliriz. O halde bu dönme sonucu oluşan A üssü noktası koordinatları y virgül eksi x olacaktır. A üssü noktasının koordinatlarını da x üssü ve y üssü diyelim. Yani x üssü y'ye, y üssü eksi x'e eşit olur. Buradan x ve y'yi yalnız bırakırsak y eşit x üssü, buradan da x eşit eksi y üssü olacaktır. X ve y doğru üzerindeki noktanın koordinatları olduğu için karşılarındaki değerler doğru denklemini sağlayacaktır. O halde doğru denklemi 3x eksi 4y artı 12 eşit 0 şeklindeydi. X yerine eksi y yazarak 3 çarpı eksi y üssü Eksi 4 çarpı y yerine de x üssü yazıyorum. Ve artı 12 eşit 0 olur. Artık üssü şeklindeki ifadeleri kullanmadan herhangi bir x ve y için bu denklemi 3 çarpı eksi y eksi 4 çarpı x artı 12 eşit 0 şeklinde yazabiliriz. Sonuçlandırırsak eksi 3y eksi 4x artı 12 eşit 0 ya da 3y artı 4x eksi 12 eşit 0 şeklinde bir doğru olur.